Herkese merhaba. Gerçekten sosyal medya D M'lerimi okuduğumda en çok aldığım soru vlog, YouTube'a geri dön. Ben de hazır kız arkadaşlarım yurt dışından buraya tatile gelmişken onlarla yaşadığım her şeyi vloglamaya karar verdim. Şimdi hazırlandım. Nehir'in üstünü çaldım ama bugün makyajımı çok beğendim. Oradan bana bakma öyle. Garip hissediyorum kendimi. Bugün makyajımı çok beğendim. İlk durak olarak Arnavutköy'e gidip bir şeyler atıştıracağız. Oradan klasik Nehir'le yaptığımız aktivite Arnavutköy'den Bebek'e yürümek oluyor genelde. Büyük ihtimalle Bebek'e yürüyüşe geçeceğiz. Orada buluşuruz artık. Yine tabii ki siyahlar kadını.
Her zamanki gibi.
Bana zorla şey giydirdi. Bot giydirdi o bot giyeceği için. Ben normalde beyaz bir ayakkabı.
Aramızdaki boy farkı daha da artmasın diye.
<laughs> Ben normalde bu kombine beyaz bir ayakkabı düşünüyordum. Ama çok sırıtmadı bence. Okey duruyor yine de.
Bence de okey.
Article'ımı publishlemem lazım, bitirmedim.
Ece ödev yetiştirmeye çalışıyor ve İstanbul'un trafiği tabii ki de yine şaşırtmadı. Evden beşte çıktık.
Bir saatte geldik buraya.
Bir saatte falan Arnavutköy'e anca gelebildik. Nehir, Ece ve ben. Ece ödevini yetiştiremediği için oturduğumuz masada şu an <laughs> ödev yapıyor.
Öyle değil ya, makale.
Burada biraz böyle bir sahil havası alalım dedik. Bir de biraz bir şeyler atıştıracağız. Yemek söyledik. Onları bekliyoruz. Çünkü benim modum düştü yani trafikte. Bir saat boyunca arabada oturmaktan. Geldi, inanılmaz acıktık. Şöyle bol kalorili bir şinitzel. Çok tatlı gözüküyor.
Çok soğuk.
Evet, sanki şimdi kutuba gideceğiz.
<laughs> Kutuda hissediliyor.
Buradaki yemek maceramız bitti ve biz yürümekten vazgeçtik çünkü inanılmaz soğuk. O yüzden Arnavutköy ve Bebek arası yapacağımız belki de en saçma şey falan ama taksiye bineceğiz.
Ay abi boş musun?
<laughs> Boş değil galiba abi.
Ne oldu?
Abi
Malama.
Dolu bu.
değişik bir hareket yaptı abi, galiba doluydu. Taksi bulup şimdi Bebek'e öyle geçeceğiz. Orada da bir mekana rezervasyon yaptırmıştık saat dokuza.
İki dakika duralım mı? Uber çağırırım yoksa. Bak şuradan taksi geliyor.
Okey, tamam. Arka planla falan.
Evet boş.
Hadi buna binelim. Direkt. Neyse.
Bu araba burada istop etmiş, adam yanında bekliyor. Bunu bekliyor ya. Böyle bir...
Haklısın abi.
Neyse, e, ben size biraz başımdan geçen olayları Allah.
Abi biraz öne al, öne. Şöyle bir al. Al biraz al. Şöyle önüne al biraz.
Exactly. Ben de çok farklı bir insanım ben.
<laughs> Yapsana lütfen.
Arkadaşlar ün beni çok değiştirdi. Sadece kamera kapalıyken komik olabiliyorum artık. Bak ambalaj atıkları kumbarası. Zeynep atlı içine. Plastik yazıyor ya. <laughs> Şaka yaptım ya.
Plastik değil ki. Doğal atık. Doğal atık, doğal atık.
Dalgıdandır.
Buraları koydurtmayacağımı sanıyorsunuz değil mi?
Kanka komik komik ol dedin. Bak arkadaşlar burada diyor ki şaka yap birazcık, komiklik yap diyor.
Hayır, ona dedim ki şimdi kamerayı açıyorum. Kamerayı açtığında da aynı performansı bekliyorum dedim.
Beni biliyorsunuz ne kadar komik olduğumu, kanıtlamama gerek yok.
Bu da şey, piyasa olan mekanların içine bakmaya çalışıyor.
<laughs>
Mekana yürüsek yemin ederim.
Kalabalık bu arada bugün.
Arabanın önünde de Tofaş var bu arada, Rukka'nın önünde.
Arabanın önünde.
Mekana şu an yürüsek gerçekten daha hızlı gitmiştik. Arabadan inelim diyorum. Çok üşüyorlarmış, yürümek istemiyorlar.
Abi yok, umurumda değil.
Bir yerleri eksilecek çünkü.
Çişim var.
Ben YouTube'a
Ve rezervasyonumuz saat dokuzda olduğu için ve bir saat daha olduğu için yürümek zorunda kaldılar. Her türlü üşüyor yani. Bir kahve tarzı bir şey içeceğiz. Ondan sonra mekana geçeceğiz. Ben takside konuşturmadılar beni. O yüzden başıma neler geldiğini anlatamadım. Benim arabam Bodrum'daydı ve Bodrum'da storylerimden eğer beni takip ettiyseniz o arabayla fena fena turlamalar yaptık yani. Hani o arabada her şey oldu. Araba İstanbul'a geldi Bodrum'dan. Ben yine sahile...
How to say...
Ne?
Sen sen yürü yürü biz konuşuyoruz. How to say type shit in French.
Ve, ve hani şey...
Ben gözükmüyorum kamerada.
Ee, yine... <laughs> Nehir biraz uzun da.
How to say type shit in French.
Neyse abi anlatamadım ya. Sinir oldum şu an.
Fransızca type shit nasıl söylenir?
Bilmem.
Type shit.
Ececiğim, bir şey anlatmaya çalışıyorum burada yani lütfen.
Benim orijinal şakam bu arada.
Bir şey anlatıyorum burada.
Millet hep patlatıyorum böyle.
Anlatmama izin vermediler, artık anlatıyorum. Artık araba böyle geldi falan Bodrum'dan. Ben buradan İstanbul'da kendi kendime <laughs> geziyorum ediyorum hani sahilde falan. Sonra bir gün okula gideceğim. Okula kadar gittim. Okulun önünde, okulun otoparkında okulun <laughs> otoparkında YouTube böyle bir şey. Okulun otoparkında bir, bir dakika sus anlatacağım.
Dur vegan
otuz kere aynı şeyi açıklamaya çalışıyorum. <laughs> Okulun okulun otoparkında arkadan motor bir çarptı benim arabaya.
Al yerde yok zaten.
Bir buçuk aydır araba yok. Gitti yani. YouTube çekmem hakkında ne düşünüyorsun? Videoları sen editleyeceğin için.
İstediğin kadar çek, ben ettim. Face card. Bir dakika. Kendim zannettim.
Her face card never decline.
Aynen. Exactamo. Nasılsınız arkadaşlar?
Umarım iyilerdir.
Umarım iyisinizdir.
Beni izleyen herkes Ece'yi de izlerse çok teşekkür ediyorum.
Bizim fanbase'imiz kardeş.
Evet. Çünkü şey vardır ya, mesela kimden örnek verebiliriz buna ikili?
Belki Damla ve Ece diyebiliriz. Ben çok böyle çekmiyorum ya.
Belki de evet, çok yoksun falan ve sen Ece de Ece.
Orada bir sembolizm var. Orada bir sembolizm var. Şimdi ben e, makale ve interview yapıyorum ve bir, bir iki gün önce Zeynep'e de bir röportaj yaptım ve bunu paylaştık.
Evet, Kaks'layız.
Böyle şey diye hikaye attım. Artık hani en yakın arkadaşıma röportaj yapabildiğim evrendeyim.
Evet.
Which means so much. Arkadaşlar.
Ben de artık kendimi daha çok işime adamak istediğim için her platformda var olmaya çalışıyorum.
O yüzden D M'lerinizle beni yanıltmayın yani bu video. Bu video bence bir dört K falan izlensin.
Cos vlogumuzu izleyin.
Evet, cos vlog mesela çok eğlenceliydi ve cos ve cos vlogu matcha denediğimiz videodan nasıl daha az izlendi ben bunu düşünüyorum.
Ben sıkılınca izliyorum evde. Değil mi? Çok eğlenceli cos vlogu.
Ve cos vlogu gerçekten çok güzeldi. Hani
Değil mi Nehir?
Evet, mükemmeldi.
İzledin mi cos vlogu?
İzledim.
Doğruyu söyle.
Gerçekten izledim.
Kanka çok komikti cos vlogu ya.
Cos vlogu gayet güzeldi.
Şey, e, bir tane kanka şey hatırlıyor musun?
Güzeldi. <laughs> Güzel diyorum zaten.
Sokakta gördüğümüz e, Ati iki bin dört yüz sekiz.
Evet.
<laughs>
Utanıyorum biraz ama önemli değil yani.
Çok komik.
Yapacak bir şey yok.
Sırf o sahneyi izlemek için.
Matchacıdayız şu an çünkü biraz önce de söylediğim gibi <laughs> evet.
Ama bir tek ben içiyorum.
Çünkü ben şeyde Arnavutköy'de matcha içtim, o yüzden şimdi canım çekmedi. Ece de direkt içmek istemedi. Bakayım bir tadına. Eskisiyle aynı yapıyorlar mı?
Bence bozmuş.
Biliyorsunuz matcha denediğim video da var. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Şimdi biz geleceğimiz mekana geldik ama Nehir Londra'dan gelmesine rağmen buranın soğuğu onu birazcık çarptı. Şey istediniz mi?
Noterimi geçiriyorum şu anda, istedik.
Siparişimizi vereceğiz. Biraz vücudumuzu ısıtacak şeyler içmek istiyoruz. Ne içeceksiniz?
Çok soğuk. Bilmiyorum ama içeceğim şeyin soğuk olacağına eminim.
Kanka sıcak ne varsa.
Bakalım. Mekanın bu arada hem iç tarafı var ama biz dışarıki taraftayız çünkü bir tık geç rezervasyon yaptırdım. Ben rezervasyonu bu sabah yaptırdım ama yapacak bir şey yok. Dışarısı da keyifli gözüküyor ama bir ince bir alandayız, böyle dar.
Olur.
Geçebiliyor muyuz?
Evet, geçiyoruz şu anda.
Okey, masamız değişiyor çünkü gerçekten şöyle dapdar bir alanda oturuyorduk ama masamız değişiyor şimdi Allah'tan. İkinci günden herkese merhaba. Tabii ki dün akşamdan sonra bizim kahvaltı planı maalesef ki iptal oldu. Saçlarım ıslak dışarı çıkacağım çünkü şimdi Zorlu'ya gidiyorum. Orada bir kuaföre gideceğim. Bizim kızların pazar günü doğum günü var. Onlara da böyle Ece ile ufak bir hediye bakacağız. Orada açarım kamerayı. Ha, yapalım Bence. Fotoğraf kabini bulduk, ona gireceğiz. Poz vereceğim.
İşlem bilgisi gönderiliyor.
Hadi ya. Ne uğraştırdınız?
Hadi abla.
Tam fotoğraf çekeceğiz altı.
Hı, bak buradan yükleniyor.
Ha.
Şimdi fotoğrafı ben tıklayacağım.
Tamam.
Bu neymiş?
Dur.
Tema. Para koyalım mı? Para mı bu?
Para koy.
Para değil bence o.
Para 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 para.
Slay.
Okay, slay.
Hı, arka planmış. Gel arka planı bak, buranın arka planını seçeceğiz.
Bir daha mı?
Hı.
Bir daha. Bir daha. Dışarıdan herkes bize bakıyor. Kanka herkes bize.
Kanka bir
Bence çok tatlı oldu. Ama biz salak gibi şu perdeyi kapamadık.
Değil.
Herkes o pozlarımı gördü yani.
Telefonundan da alabiliyorsunuz. Çok iyi olay kaydetmeden.
Evet. Çok tatlı. Hadi gidelim.
Artı dolaplarımız.
Evet hadi gidelim. İşimizi halletmeye geldik.
Yok, teşekkür ederim.
Arkadaşımıza Amatist'ten doğum günü hediyesi bakıyoruz. Şahmeran mı beğendi?
Aynen.
Onu alacağız. Bu kılıfın arkasına yaptığım hack'i gördün mü?
Evet gördüm. Çok mantıklı bu arada.
Bayağı iyi oluyor.
Clever. E, Ece Taşkaya yazık.
Hazır Zorlu'dayken Alo'nun yeni açmış olduğu mağazaya geldik ve bu el yapımı çantalara bakacağım ve bayağı iyi gözüküyor. Ece şu dark brown'u, Ece, Ece bir şeye baksana, koyu kahvesine. Ha, siyahmış bu, koyu kahve değilmiş. En sevdiğim bu oldu. Çarma falan çok güzel gözüküyor. Değil mi? Bunun böyle şey bordosu güzel ama onun küçüğü yok galiba. Şu renk de güzel. Bayağı iyi duruyor. İyi ki doğdun melek. İyi ki doğdun melek.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Melek.
Çok güzel bir dilek tut.
Hadi.
yirmi oldu bu arada.
You're twenty?
Ece'nin buraya neler koyacağını düşünüyorum.
Hazır mısınız? İstiyorum.
Hazırız. Bravo.
Pastasını kesiyor, adettendir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, yirmi. Rakamın başına iki eklenince sıkıntı var demektir.
Evet, artık büyüdük.
Ben, ben eklensin istemiyorum.
Artık büyüdük.
Artık büyüdük.
Ben ben hala on beş yaşında hissediyorum.
Valla bugün hiçbir şey yapmadım. Yaptığım tek şey Meleğin doğum günü için hazırlanmaktı. Şimdi eve geçerken canım inanılmaz Oakberry çekti. Buradayım. Kendime Oakberry alacağım eve geçmeden önce. Onu bekliyorum. Hava bir tık soğuk ama bilmiyorum. Bu sıralar acai'ye inanılmaz taktım ve sürekli canım ondan yemek istiyor. Ve vlogun son günü. Gerçekten bugün adam akıllı hiçbir şey yapmadım. Sadece Bobbi Brown'un sabah eventi vardı, ona gittim. Bugün böyle daha çok dün e, Zorlu'dayken iki üç parça bir şey aldım, onları göstereceğim. Bir de böyle birkaç P R var, onları göstermek istiyorum. Direkt bugünü de böyle bitirelim. Geçen gün Bobbi Brown'dan üç tane P R gelmişti. Event'te verdikleri dışı. İlk olarak bir adet rujumuz var. Bu kaç numaraymış? dokuz yüz dokuz rengi. Yeni seriden bu arada bunlar. Rengi şu şekilde. Ee, bir de bir far paleti var. Far paletinin renklerine inanılmaz bayıldım. O kadar ışıltılı ve güzel ki öncelikle şöyle paketlemesine bakmanızı istiyorum. Çok güzel bir paketleme. Renkler de gerçekten tam benlik. Ve son olarak da P R'da gönderdiklerinde şöyle küçük boy şeyi var. E, makyaj bazı var, şu meşhur olan. Meşhur olan diyorum ama ben bugün ilk defa deneyimledim. Yani inanamıyorum kendime, bu ürün için nasıl bu kadar geç kalmış olabilirim? Yapacak bir şey yok. Bugün de davete gittiğimde şöyle çok tatlı bir hem dudak için hem de yanak için kullanabileceğiniz krem bir ürün var. Bunun rengi de inanılmaz iyiydi bu arada. Arabada dönerken bakmıştım. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir rengi var. Sonrasında bir adet siyah bir göz kalemi var. Allah çık hadi. Çıktı. Bir adet şöyle siyah bir göz kalemi ve bu minik olanın büyük boyunu göndermişler. Ben bunu kullandım bugün. Ece bunu inanılmaz seviyor. Şimdi Ece'ye gideceğim birazdan. Bunu da Ece'ye hediye ediyorum. Ve Bobbi Brown'un şöyle elle yazılmış bir notu var. Elle yazılan şeylere ben bayılırım. Bunları da her zaman saklarım. Markaların bilgisine. Ve şu şekilde Maybelline'den çanta gibi bir paketimiz var. Bu yeni çıkan maskarası olmuş olması gerekiyor galiba. Evet. Şöyle gözüküyor. P R paketleri inanılmaz güzel olmuş bence. Bunu açmıyorum daha çünkü kurusun istemiyorum. Ama paketleme olarak bu şekilde gözüküyor. Zaten TikTok'ta bunu kullanırken gösteririm. Bir de Sephora Clinic'ten bir paketimiz var.
İçi bu şekilde gözüküyor. Bunu elle yazmamışlar ama üzerinde adım yazıyor. Onu da severim. Bir adet Moisture Surge'ümüz var. Bunu zaten ben yıllardır falan kullanıyorum. İnanılmaz güzel. Bayılıyorum. Bir adet e, balmımız var. Hmm, merak ettim. Buna bir bakalım. Hı. Ay paketlemesi ne kadar tatlı bir renk, mosmor. Paketleme bu şekilde gözüküyor. Hmm. Renk yok. Bu şekilde daha bakım tarzı bir ürün galiba bu. Ve bir adet de klasik Black Honey'miz var. Markalardan gelenleri direkt açtığım, paylaştığım ve sonrasında da kullandığım için yaklaşık iki haftada bu üçü gelmişti. Dün de Zorlu'ya gittiğimde şöyle Zara'dan ve Cos'tan birkaç parça bir şey aldım. Onları göstereceğim. Şimdi ben e, Şubat ayında bir Londra'ya gideceğim böyle bir bir, bir buçuk haftalığına falan ve benim böyle hiç atkım yoktu. Atkım olsa da gerçekten o kadar çok eşyam Bodrum'da ki yani benim önce Bodrum'a gitmem gerekiyor. Bodrum'dan onları valizleyip İstanbul'a dönmem lazım. İstanbul'dan da Londra'ya gitmem lazım. Çekilecek çile değil. O yüzden şöyle beğendiğim, klasik benim renklerimde olan tatlı bir şal aldım. Sonrasında şeyi fark ettim. Benim dolabımda gerçekten e, içime giyilecek şeyler o kadar az ki. Böyle boyunlu bir üst aldım yine Cos'tan. İnanılmaz böyle güzel bir kumaşı var. Çok beğendim. Zara'dan da iki tane böyle üst aldım. Biri şöyle bordo tonlarda bir ceket. Benim böyle hiç ceketim yoktu. O yüzden mağazaya girdiğimde böyle jeanlerle ve içime giydiğim ince şeylerle daha spor gözükebileceği için şu tarz bir ceket aldım. Çok sıcak tutma bir şeyinin vaat ettiğini düşünmüyorum. Bu böyle bir tık daha rüzgardan koruma gibi diyelim. Diğeri bir tık daha sıcak tutma yönündedir. Bir de şöyle kahve tonlarda bir kaban aldım. Bu daha çok hoşuma gitti açıkçası. Çünkü beni daha sıcak tutacaktır diye düşünüyorum. Çünkü benim bir hastalığım var. Ben hani çok uzun süreler Bodrum'da büyüdüğüm ettiği için, bu arada Bodrum da çok soğuk bir yer ama yani dışarı çıkarken bende kaban alma e, şeyi yok. Adeti yok yani. Genel olarak kazak mı giyiyorum? Direkt kazakla dışarı çıkıyorum. Onu yapmamam lazım Ocak, Şubat, Mart'ta ki geçen seneki gibi hasta olmayayım. O yüzden şöyle yine benim çok severek giydiğim tonlarda bir kaban aldım. Bu da Londra'da iş görür gibi. Ama ben sanırım bir Bodrum'a gideceğim. Benim çünkü bütün böyle şişme montlarım falan filan hepsi Bodrum'da. Yani ne düşündüm bilmiyorum ki İstanbul'da da giyilecek kıyafetler onlar. Yani bu sene kadar hepsini Bodrum'da giyiyordum ki Bodrum'da.
Bugün öyle çok fazla bir şey yapamadık ama genel olarak size gelen P R'ları ve aldığım şeyleri göstermeye çalıştım. Ama bugün gerçekten günümde hiçbir şey yoktu. Yani dediğim gibi sadece event'e gittim. Umarım bu vlogtan keyif almışsınızdır. Ben çekerken gerçekten çok eğlendim. Böyle kızlarla tatlı anılarım oldu. Gittiğim yerleri göstermeye çalıştığım bir vlog oldu. Bana diğer sosyal medya mecralarımdan da çok fazla yazıyorsunuz. Hani vlog ne zaman geliyor? Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ki çünkü beni daha motive etsin. Ben de buna daha çok, e, adapte olayım gibi bir şey. Hepinizi kocaman tekrardan öpüyorum. Bay bay.